Merhaba çocuklar, sizleri kocaman özledim. Muah! Haydi bakalım hep beraber şarkımızı söyleyelim mi? Elleri göreyim, göreyim, göreyim. Kocaman açın bakalım elleri. Hoş geldiniz hepiniz, mutluluk getirdiniz. Hoş geldiniz hepiniz, mutluluk getirdiniz. Önce elleri çırpalım. Kocaman alkış. Bravo. Sonra ayaklara dokunalım. Hanimiş ayaklar, hanimiş, hanimiş, hanimiş. İşte buradaymış. Bravo size. Kocaman alkış. Şimdi hep beraber freeze dansı yapalım mı? O zaman herkes yastıklarını hazırlasın. Hadi bakalım, hazır mıyız? Bravo size, harikasınız. Gelsin müzik.
Now here's a game that's kinda neat. Just get your body in the beat. But when you hear the music play, don't wanna see you move a bit. Now you can dance any way you please, but listen closely for the
Eller başa. Devam. Hazır mıyız? Saklanıyoruz. Evet, şimdi. Saklan, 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 saklan. Bravo size, devam.
You can rock and roll is kinda neat. And you can hop and you can hustle, but don't ever move a muscle when you hear the music coming through.
Eller başa. Devam. Hazır mıyız? Saklanıyoruz şimdi. Saklan, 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 saklan. Bravo size, devam.
Now you can hop and you can bop and you can let the music drop and you can rock and roll is kinda neat. And you can bump and you can hustle, but don't ever move a muscle when you hear the music coming through.
Eller başa. Bravo, harikasınız.
Now here's the game kinda neat.
Devam.
Just get your body in the beat. But when you hear the music play, I wanna see you move a little. Now you can dance any way you please. But listen close
Saklanıyoruz. Saklan, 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 saklan. Bravo! Harikasınız. Hoşçakalın çocuklar. Görüşürüz.